Kastamonu İsmail Bey Mahallesi'nde Şehinşah Kayası diye tanınan bir tepe üzerinde meyilli bir arazide bulunan İsmail Bey Külliyesi, cami, imaret, medrese, Sıbyan Mektebi, türbe, han ve hamamdan meydana gelmiştir. Vakfiyesinde ayrıca kütüphane, ambar, mutfak ve fırın gibi yapıları da bulundurduğu belirtilmektedir. Külliye, Külliye Candaroğulları Beylerinden Kemalettin İsmail Bey adına on beşinci yüzyılda yaptırılmıştır. Külliyeyi oluşturan yapılar caminin konumuna göre yerleştirilmiştir. Cami, imaret, medrese ve han birbirine duvarlarla bağlanan bir avlu içerisinde yer almaktadır. Türbe de bu avlunun içerisindedir. Külliyenin hamamı avlu dışında ve külliyenin batısında ayrı bir arsa olarak yapılmıştır.
Selçuklu Nesihi ile yazılmış kitabesinden öğrenildiğine göre bin dört yüz elli dört yılında İsmail Bey tarafından yazı-, yaptırılmıştır. Cami erken Osmanlı mimarisinde görülen zaviyeli veya tophaneli plan tipindedir. Peş peşe aynı yükseklikte iki büyük kubbe ve öndeki bu kubbenin iki yanında ibadet mekanında birer küçük kapı ile açılan tonozlu mekanlardan meydana gelmiştir. Caminin önünde beş kubbeli bir son cemaat yeri bulunmaktadır. Bu kubbeler dört sütunlu iki paya üzerinde sivri kemerlerle oluşturulmuştur. Son cemaat yerinden ibadet mekanına giriş kapısının köşeleri duvara dayalı sütunlarla hareketlendirilmiştir. Kapının alınlığında üç satırlı Arapça bir kitabe yerleştirilmiştir. Caminin kuzeybatı köşesinde yer alan kesme taş minarenin gövdesi altta sekizgen, üstte de on altıgen olarak yükselmektedir. Tek şerefeli minarenin petek kısmı silindirik olup üzeri basık bir külahla örtülmüştür.
Caminin doğu ve batı yönüne camiye bitişik olarak yapılan imaret ayrı bölümlerden meydana gelmiştir. Bunlardan doğudaki büyük tonozlu bölüm külliyenin vakfiyesinde de belirtildiği gibi misafirlerin yatması için yapılmıştır. Yapının güney ve doğu duvarlarında alt sırada birer pencere, güneyinde üst sırada bir mazgal bulunmaktadır. Kuzeybatı köşesindeki basık kemerli kapı ile de sofayla bağlantısı sağlanmıştır. İmaretin batı tarafındaki mekanda mutfak, ambar ve fırın olarak iki bölümden meydana gelmiştir. Candaroğlu İsmail Bey'in türbesinin kuzeybatısında bulunan Sıbyan Mektebi on dört buçuk çarpı on dört buçuk metre ölçüsünde ayrı bir avlu içerisinde yapılmıştır. Avlu kapısı üzerinde bin beş yüz on dört tarihli bir kitabe bulunmaktadır. Bu tarihe dayanan bazı araştırmacılar Sıbyan Mektebi'nin Osmanlı döneminde yapıldığını ileri sürmektedir. Sıbyan Mektebi bin beş yüz on dört, bin yedi yüz altmış altı ile bin yedi yüz altmış yedi yıllarında onarılmıştır. Bu onarımlar sırasında da orijinalliğinden kısmen uzaklaşmıştır.
Caminin kuzeybatısında bulunan türbeyi Candaroğulları İsmail Bey kendisi ve yakınları için yaptırmıştır. Ancak Fatih Sultan Mehmet tarafından Filibe'ye gönderildiğinden buraya gömülmemiştir. Bu nedenle de kapısı üzerindeki kitabe yeri boş, boş bırakılmıştır. Türbe içerisinde on bir mezar bulunmaktadır. Bunlardan beşi Seyyid Alaaddin, Mevlana Safiüddin, Emir İshak Bey, Aşre Hatun ve Azade Hatun'a aittir. Diğer mezarların kitabeleri bulunmamaktadır.
İsmail Bey Külliyesi'nin kuzeyinde yer alan ve halk arasında Deve Hanı olarak isimlendirilen bu hanın kitabesi bulunmamaktadır.
Ancak vakfiyesinde göz önüne alınırsa bu hanın bin dört yüz elli dört bin dört yüz elli yedi yıllarında yapıldığı sanılmaktadır. Hanın bin dokuz yüz elli iki yılında çatısı yenilenmiştir. bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında onarılmıştır.
İsmail Bey Külliyesi'ne gelir sağlamak için yapılmış olan hamamın kitabesi bulunmamaktadır. Ancak vakfiyesi dikkate alındığında bin dört yüz elli dört bin dört yüz elli yedi yıllarında yapıldığı sanılmaktadır. Külliyenin batısında yer alan bu hamam doğu-batı doğrultusunda arsaya yerleştirilmiştir. Hamam bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan üç yıllarında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından onarılmıştır.